Merhaba arkadaşlar, ben MEBGEM öğretmeninden Mevlüt Balcı. Bugün istatistik dersini işleyeceğiz. İstatistikte iki tane konu var aslında ana konu olarak. Merkezi eğilim ölçüleri ve merkezi yayılma ölçüleri. Merkezi eğilim ölçüleri bildiğimiz üzere aritmetik ortalama, medyan, mod, geometrik ortalama ve harmonik ortalama işleyeceğiz. Merkezi yayılma ölçüleri ise açıklık, aralık range, çeyrekler açıklığı, varyans, standart sapma. Başlayalım dersimize. Önce aritmetik ortalama. Aritmetik ortalama arkadaşlar hepiniz çok iyi biliyorsunuz aslında. Verilen sayıların tamamının toplamı kaç tane sayı varsa ona bölümü. Şimdi bir örnek var. Öğrenci sayısını vermiş bana, notlar vermiş. Bunun aritmetik ortalamasını istiyor benden. Öğrenci sayısı 3, aldığı not 3 tane öğrenci. Toplamda bir not almış. Evet. Artı 7 öğrenci, 7 çarpı aldıkları not 2. 5 öğrenci, aldıkları not 3. 5 öğrenci, 5 çarpı 4, aldıkları not 4. Son olarak 3 öğrenci, aldıkları not 5. Kaç tane öğrenci var toplamda? 3, 7 daha 10, 5, 5 daha 10, toplam 20, 23 öğrenci var. Bu işlemi yaparsak arkadaşlar aritmetik ortalamayı buluruz. Yapalım isterseniz. 3 buradan geliyor. 3 artı 7 kere 2 14 artı 5 kere 3 15 artı 5 kere 4 20 3 kere 5 15 bölü 23. Bu toplama işlemini yaparsak 30, 50, 64, 67 bölü 23 yapar. Aritmetik ortalamamız bu olur. Tam olarak bölünmediği için böyle bırakıyoruz. Medyan ise arkadaşlar ortanca demek. Verilen sayılar küçükten büyüğe doğru sıralanırsa ortadaki sayıya medyan denir. Terim sayısı tek ise ortadaki medyandır. Terim sayısı çift ise ortadaki iki terimin ortalaması medyandır. Böyle bir veri vermiş bana. Bunun medyanı kaç demiş. Küçükten büyüğe doğru sıralayacağız arkadaşlar. En küçüğümüz 1. Daha sonra 2. Daha sonra kaç tane var 2? Şunu yazdım, şunu yazacağım, şunu yazacağım. 3 tane 2. Sonra 3'ü yazacağım. 2 tane 3. Sonra 5'i yazacağım. En son 7 ile 10 kaldı. Toplamda kaç tane verimiz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 verimiz var. 4 tane buradan, 4 tane buradan. Ortadaki terimimiz kaç oldu? 3 oldu. Medyanımız 3 oldu. Burada ise yine arkadaşlar aynı şekilde medyanımız kaçtır diyor. Küçükten büyüğe doğru gideceğiz. En küçüğümüz ne var? 3 var. Kaç tane var? 1, 2, 3. 3 tane 3'ü yazıyorum. Daha sonra 3'ten sonra 5 var. 1, 2, 3. 3 tane de 5'i yazıyorum. Daha sonra 8 var. Sonra 11 var. Sonra 12 var. Sonra da 20 var. Hepsini yazdıktan sonra arkadaşlar kaç tane verim var? 2, 4, 6, 8, 12. 12 veri olduğu için arkadaşlar 6, 6, 6 gideceğiz. Ortadaki iki terim bunlar olmuyor ama. 5 artı 5'in ortalamasını alıyoruz. 10 bölü 2'den benim medyanım 5 olmuş oluyor.
Şimdiki konumuz mod, tepe değeri. Veri grubunda en çok tekrarlanan değere mod deniyor. Bir veri grubunda birden fazla tekrar eden yoksa bu veri grubun modu yoktur. Şimdi 3, 4, 5, 6 burada hepsi birer kez yazıldığı için burada mod yok arkadaşlar. En az bir iki tane yazılması lazımdı bir rakamın. Şurada sadece 5 olduğu için başka bir veri olmadığı için burada da mod yok. Burada baktığınız zaman hepsi ikişer tane yazılmış. O yüzden burada da mod yok. Şuraya bakalım. Bunun hem modu hem medyanını istiyor. Yine küçükten büyüğe doğru gidelim. Birden başlıyoruz. 2 tane 1 var. Yazıyorum. 1, 1. Daha sonra 3 var. 2 tane 3 var. 3, 3. Daha sonra 4 var. 4'ü yazdım. Sonra 8 var. 3 tane 8 var. 8'leri yazdım. 8, pardon 7 var. Şurada 7'yi görmemişiz. Şuraya bir tane daha 8 ilave ediyorum. Sonra 11, 12, 15 var. Toplamda kaç tane verim var? 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 tane veri olduğu için arkadaşlar ortadaki iki tanesinin ortalamasını alacağım. Medyanını bulacağım. Önce modunu bulalım. Önce modunu bulalım. En çok tekrarlayan sayı kaç arkadaşlar burada? 2 tane 1 var, 2 tane 3 var, 1 tane 4, 1 tane 7, 3 tane 8 var. Diğerlerinden birer tane. O yüzden en çok 8 tekrarlandığı için modum 8 benim. Sonra ortadaki ortancaya bakalım, yani medyanı bulalım. Kaç tane var demiştik? 2, 4, 6, 8, 12 tane var. 6, 6. nerede burada? 6 burada, 6 burada. Yani 8 ile 8'in toplamını alıp 2'ye böleceğim. Yine sonucum 8 olacak. Yani ortancadan da 8 olmuş oldu benim. Geometrik ortalama, harmonik ortalama. Zaten biz bunları dönem içinde de size verdiğimiz için sadece formül üzerinde göstereceğim. Geometrik ortalama arkadaşlar kaç tane veri varsa o verilerin çarpımını alıp kök için alıyoruz. Derecesi ise kaç tane veri varsa eğer n tane ise kök içinden yazıyoruz. Şurada 3, 4, 5, 6 vermiş bana. Şuranın geometrik ortalamasını alırsak kök içinde yazıyoruz. Bütün sayıların çarpımı 3, 4, 5, 6. Kaç tane sayı var? 4 tane. Bu şekilde arkadaşlar. Çarpmayı zaten kendiniz yapabilirsiniz. Harmonik ortalama sayısı arkadaşlar n bölü 1 bölü x1 artı 1 bölü x2 artı 1 bölü x3, hani n'e kadar gidiyor. Vermiş bana kaç tane sayı var? 4 tane sayı var harmonik ortalama için. 1 bölü 3 artı 1 bölü 4 artı 1 bölü 5 artı 1 bölü 6. Bunların teker teker payda eşitleyip yaptığınız zaman harmonik ortalamayı bulmuş olursunuz. Açıklık range. En büyük değer ile en küçük değer arasındaki farktır. Şurada formülünü de verdim. Çeyrekler açıklığı ise Q diye gösteriyoruz arkadaşlar. Veri grubundaki terimler küçükten büyüğe doğru sıralanır. Aynı mod gibi, medyan gibi küçükten büyüğe doğru sıralanıyor. Ortancadan ikiye ayrılır. Ortanca küçük terimlerin ortasına alt çeyrek, yani ortancadan küçük olanlar alt çeyrek, Q1 diye gösteriyoruz. Ortancadan büyük terimlerin ortancasına üst çeyrek Q3 diyoruz. Çeyrekler açıklığı üst çeyrek eksi alt çeyrek, yani üst çeyrek Q3 demiştim. Alt çeyrek Q1, Q3 eksi Q1 orta çeyrekler açıklığı formülümüz olmuş oluyor bizim.
Burada çeyrekler açıklığını bulun demiş bize. Büyükten küçüğe doğru, küçükten büyüğe doğru sıralayalım. 1, 2, kaç tane 2 var? 1, 2 tane 2 var. 3, bir tane 3 var. Sonra 5 var. 1, 2, 3, 4 tane 5 var. 5'leri de yazdım. Sonra 7 var. Bir tane 7, bir tane 8. Daha sonra 10 var. 11, 12, 18. Bir yanlışlık yoktur herhalde. Şimdi arkadaşlar önce medyanı bulalım burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tamam. Şimdi arkadaşlar önce medyanı bulalım. Yani 15 tane terim var. O zaman benim medyanım 7 buradan gidecek, 7 buradan gidecek. Ortadaki değerim kalacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 buradan gidecek. 7 de buradan gidecek. Benim medyanım 5 mi oldu? Benden ne istiyor? Çeyrekler açıklığını mı? Şimdi burada kaç tane değer var? 7 tane değer var. Bunun ortancası ne arkadaşlar? 2 mi? O zaman benim alt çeyreğim yani Q1'im 2 olmuş oldu. Üst çeyreğim ise arkadaşlar ortancası ne bunun? 10. Yani benim üst çeyreğim 10 oldu. Çeyrekler açıklığım ise arkadaşlar Q3 eksi Q1'de 3'ten yani Q3'ten 10'dan 2 çıkar 8 olmuş oldu. Burada da aynı şekilde yapacağız. Alt ve üst çeyreklerini bulun diyor. Arkadaşlar direkt böyle küçükten büyüğe doğru sıraladığımızdan alt ve üst çeyreği ayıracağız. Başka da bir işlem yapmamızı istemiyor. En küçük değerim benim 3. Bir tane 3 var. Bir tane 4 var. Bir tane 5 var. Bir tane 7 var. 3 tane 8 var. 9 var. 10, 11, 15. Kaç tane değer var? 2, 4, 6, 8, 13. 6 buradan, 6 buradan gideceğim. 2, 4, 6. 6 buradan gideceğim. 6 buradan gideceğim. Bir eksiklik yok değil mi yine ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Pardon, 5, 5 gideceğim. 5 buradan gideceğim, 5 buradan gideceğim. Benim medyanım oldu, ortancam. Şuradan şurası benim arkadaşlar Q1'im oldu. Şuradan şurası benim Q3'üm oldu. Burası benim zaten alt çeyreğimdi. Burası benim üst çeyreğimdi. Benden zaten bunların ayırmamı istiyordu. Başka da bir şey istemiyordu. Şimdi arkadaşlar iki konum kaldı benim. Varyans, standart sapma kaldı. Varyansı bildikten sonra standart sapmayı bilmek kolay arkadaşlar. Standart sapma zaten varyansın kök içinde yazılmasıydı. Şimdi gözlemlenen değerlerin ortalama etrafında nasıl yayıldıklarının ölçüsüne varyans denir. Örneğin aritmetik ortalamasını, bunu nasıl aldığımızı biliyoruz. Örneği oluşturan birimlerin sayısı, n dediğimiz şey, S üzeri 2 demek, örnek varyans demek. Formülü bu şekilde arkadaşlar.
1, 4, 5, 3, 2 veri grubunun örnek varyansını bulalım. Önce ben aritmetik ortalamayı bulmam lazım. Aritmetik ortalamayı bulalım arkadaşlar. 1 artı 4 artı 5 artı 3 artı 2. Toplam kaç değer var? 5 değer var. Toplayalım. 10, 15. 15 bölü 5'ten 3 mü oldu? Tamam. Şimdi formülde yerine yazıyorum artık. N eksi 1 kaç tane değerim var? 5 tane değerim var. 1 çıkar 4. Şimdi aritmetik ortalama 3 ya arkadaşlar. 3'ten 1 çıkar. 3 eksi 1'in karesi artı 4 eksi 1'in karesi artı 5'ten 1 çıkar 5 eksi 1'in karesi. Pardon, yanlış yaptım, pardon. 3 eksi 4'ün karesi olacak. Şuradan şuraya yapıyorum arkadaşlar, pardon. Aritmetik ortalamadan bunları çıkaracağım hepsini teker teker. Karesi artı 3 eksi 4'ün karesi artı 3 eksi 5'in karesi artı 3 eksi 3'ün karesi artı 2, 3 eksi 2'nin karesi. Bölü n eksi 1, n eksi 1 dediğim için 4 oluyor benim arkadaşlar. Şimdi karesi olduğu için hepsi pozitif çıkacak arkadaşlar. Negatif de çıksa 3'ten mesela eksi 4 çıkar, eksi 1 oluyor. Eksi 1'in karesi yine 1 olduğu için pozitif çıkacak hepsi. 3 eksi 1'in karesi 4 artı 1'in karesi 1 artı 2'nin karesi 4 artı bu zaten 0 oluyor. 1'in karesi 1 bölü 4. 10 bölü 4'ten 5 bölü 2 çıktı. Standart sapma ise arkadaşlar, şimdi yerim olmadığı için bunu ayrı ayrı çözmeyeceğim. Standart sapma ise varyansın karesi diyoruz. Hani ben burada varyans buldum yani. Düşünün ki bunun standart sapmasını istiyor bizden. Direkt bunu kök içine alacağım. Standart sapma için. 5 bölü 2. Bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.